Merhabalar, Türkiye Emekliler Partisi İstanbul İl Başkanı Murat Barut'la beraberiz. Gazeteci ve siyasi bir perspektiften yorumlarınızı bekliyorum. Siyasi yorumlarınızı bekliyorum. Değerli başkanım, size birkaç tane sorum olacak. Müsaade ederseniz. Birinci sorum, Türkiye Emekliler Partisi'ni neden kurdunuz?
Evet. Kadir Bey, çok teşekkür ediyorum sorularınız için. Çok güzel bir soru, anlamlı bir soru. Türkiye Emekliler Partisi neden kuruldu? Türkiye Emekliler Partisi'nin kurmamızın amacı Türkiye'de gerçekten siyasetin bütün etik değerlerini siyaset bitirmiş durumda. Yani siyaset kurumuna olan bir güven yok şu an. %40 bir şey var, kararsız var. Ve böyle bir kararsız ortamda vatandaş şunu söylüyor: hangi partiye oy verelim? Yani bunun içinde hem ana muhalefet hem iktidara karşı çok sıcak bakılmıyor. Ve görüyoruz yani bu ana muhalefetin, iktidarın ve diğer partilerin mevcutların şu anki durumları açık ve sarih. Tek kendi koltuklarını ve siyasi kariyerlerini korumak peşinden başka hiçbir şeyler yok. Absürt olmayan ilişkiler üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ve maalesef ülkede siyaset kirlenmiştir, siyasetçi kirlenmiştir, kirlenmiş bir siyaset ve kirlenmiş bir siyasetçilerle karşı karşıyayız. Biz de şunu diyoruz ki siyasetin içinde de düzgün insanlar da var, düzgün insanların da siyasetin içinde olması gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle Türkiye Emekliler Partisi'ni kurduk. Türkiye Emekliler Partisi'nin tek gayesi var. Bizim siyah ve beyazlarımız var. Bunun yanında gri yok. Yani biz açık ve sarih ve net şekilde tavrımızı ortaya koyuyoruz. Yani popülizmdir, yok bilmem din üzerinden, milliyetçilik üzerinden, farklı unsurlar üzerinden siyaset yapmak istemiyoruz ve yapmayacağız. Yani birileri maalesef vatandaşımızı din üzerinden insanların inançlarını sömürürken diğer bir taraf milliyetçilik üzerinden insanların milliyetçilik duygularını sömürüyorlar. Diğer taraftan ise bunun üzerinden bir siyasi konfor alanı oluşturuyorlar. Buna karşı biz tavır koymak zorundayız diye düşünüyorum. Bu nedenle kuruldu. Bütün ezilenler, bütün sömürülenler, emekliler, mağdur bütün kesimlerin tek sesi biziz diyoruz.
Peki başkanım, bir sorum daha olacak. Partizanlık diye bir kavram var. Sizce partizanlık nedir?
Şimdi partizanlık şu, yani şimdi maalesef ülkemizdeki bütün partilerde bu partizanlık, diğer bir ezberler üzerinden bir partizanlık alışkanlığı var. Demokratik ülkelerde, çağdaş ülkelerde yönetici partiler üzerinden değil, halkın üzerinden siyaset. O yerel yönetimler de öyle, merkezi yönetimler de öyledir. Yani halkın üzerinden halkın bütün gereksinimlerini yerine getirmek zorundadır. Hangi gereksinimlerini yerine getirecek? Yani siyaset nedir? Demokratik kurumların unsurudur. Siyasetin anlamı budur. Demokratik kurumun unsurları olan siyaset kurumu maalesef demokratik kurumların unsuru olmaktan çıkmış durumda ve birilerinin kurumuna dönüşmüş durumda.
Onun için partizanlık yani insanları maalesef ülkemizde bölmüştür, polarize etmiştir. Çatışmanın en büyük alanlarından biri de partizanlıktır. Bu partizanlığa karşı bizim tek hedefimiz partici olarak Türkiye Emekliler Partisi bütün grupları, inançlıları, inansızları, inananları, ondan sonra milliyetçiler, bütün kesimleri kendi partimizin çatısı altında toplamak istiyoruz.
Peki başkanım, teşekkür ederim. Bir siyasi parti olarak şunu söylemek istiyorum. 2002 öncesi ve 2002 sonrası. 2002 yılından sonra ülkede siyaset nereye doğru evrildi sizce?
Şimdi siyaseti şöyle, 2000 biliyorsunuz Türkiye 1961 Anayasası çok demokratik bir anayasa olarak görüyorum ben. Ondan sonra 1961 Anayasası'ndan sonra 24 Anayasası, 61 Anayasası ve arkasından gelen bir süreç var. 2002 yılında siyasi İslam dediğimiz bir anlayışı dayattılar. Yani üçüncü bir sınıf oluşturuldu. Bu üçüncü sınıfın tek bir düşüncesi vardı. Yani ideolojik olarak siyasi İslam'ı dayatmaya çalıştı. Burada her şeyin mübah olduğunu, bunun üzerinden her şeyin ganimet üzerinden bir algı yaratıldı. Ve insanlar fakirleştirildi ve yoksullaştırıldı ve getolarda insanlara %20'ye yakın bir kitlenin %20'lik bir oy potansiyele sahip olan AKP'nin bu getolarda, ondan sonra varoşlarda fakir fukara üzerinden bunları daha çok yoksullaştırarak bunların oy deposu olarak dönüştürdüler. Yani AKP'nin gelişinin en büyük nedenlerinden biri milliyetçilik üzerinden ve din üzerinden ve halkın dini duygularını istismar etti ve bunun yanında da diğer parti ve Atatürk'ü geçiren Cumhuriyet Halk Partisi ise Mustafa Kemal Atatürk üzerinden ve hiçbir şey yapmadan, sloganlar üzerinden politika yapamadan böyle bir muhalefet yaparak sanki beraber ortak bir şekilde ülkeyi bu hale getirdiler diye düşünüyorum.
Peki başkanım, değerli bilgileriniz için teşekkür ediyorum. Son bir soru sormak istiyorum. Şu anda popülizm diye bir şey var. Toplum neden popülizme açık sizce?
Popülizm.
Popülizme neden açık sizce başkanım?
Yani şimdi popülist politikalar zaten bu şeyden başlamış. Avrupa'da da popülist politikalar olur ama yani popülizmde vaatlerdir. Popülizm anlamı vaat etmektir. Bir şeyler vaat edilir. İşte şunu yapacağım, şunu edeceğim. İnsanların umutlarıyla oynar. Yani popülist siyasetin üzerinden, reel gerçek siyaset üzerinden siyaset yapmak zorundayız diye düşünüyorum. Maalesef Türkiye'den büyük sorun popülizm. Bunu bütün partiler bu popülizm üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorlar. Biz Türkiye Emekliler Partisi olarak bizim tek düşüncemiz popülizm değil, gerçekler üzerinden, realite üzerinden siyaset yapacağız. Bütün kesimleri, bütün ezilmiş kesimler, yine demin dediğim gibi bütün Mağdur kesimleri ben Türkiye Emekliler Partisi çatısı altında toplamaya davet ediyorum. Çünkü mevcutlar denenmiştir. Denenen mevcutlardan hiçbir şey olmamıştır. Türkiye'nin durumu şu an bellidir. Açık ve net şekilde ekonomik krizler, denenleşmiş ekonomik çatışmalar, kolonizasyon ve bir grubun çok zenginliği, ondan sonra gelir dağılımındaki eşitsizlik ve adaletsizlik ülkeyi kuşatmış durumda. Buna karşı bir Türkiye Emekliler Partisi eğer şayet teveccüh gösterirse vatandaştan iktidara gelsek ilk yapacağımız iş ifşa yasasını koyacağız, ifşa yasasını dayatacağız. Kesinlikle nereden bulduğu yasasını koyacağız. Herkesten hesap soracağız, herkesten hesap soracağız. Ülkenin bütün kaynaklarını sömürenlere karşı tavrımızı koyacağız diye düşünüyorum.
Peki verdiğiniz bilgi için çok teşekkür ederim başkanım. Saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Türkiye Emekliler Partisi çatısı altında toplanın diyorum. Tek bir umut Türkiye Emekliler Partisi'dir diyorum. Teşekkür ederim.